Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, eksik siparişlerimiz vardı. Normal bir internet sitesinden aldık. Yani kartelleşmiş bir internet sitesi değil. Bireysel olarak satış yapan bir esnaftan aldık. Aslında ilgili alakalı bir esnaf ama bir huyu var, bir hatası var bu esnafın. Genelde ürünleri artık yoğunluktan mı, kalabalıktan mı, unutkanlıktan mı bilmiyorum. Çoğu zaman ürünleri eksik gönderiyor. Kargosunu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eksik olarak gönderilmiş olan, tamamlamaya çalıştığı ürünlerin kutusunu açıp bakalım bu sefer eksiklik var mı yok mu? Satıcımız eksik bildirdiğimiz ürünleri göndermiş mi göndermemiş mi? Hep birlikte göreceğiz. Aslında arkadaşlar gerçekten bunu defalarca altını çiziyorum. Yani kartelleşmiş bütün siteleri tek çatı altında toplayıp komisyon karşılığında satış yapan internet sitelerini tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Tabi o sitelerin bir avantajı var. Komisyon karşılığında ister istemez problem yaşadığınız zaman problem konusunda sözde bazen işlerine geldiği zaman yardım edebiliyorlar. İşlerine gelirse o da. İşlerine gelmezse yardım da etmiyorlar. Az çoğunuz biliyorsunuz. Keyfi davranabiliyorlar. Onlardan alışveriş yaptığınız zaman hem ürünleri pahalıya alıyorsunuz hem de arkadaşlar aynı zamanda tabii ki çoğu problemler yaşayabiliyorsunuz. Böyle dürüst esnaflar bulduğunuz zaman komisyonsuz ve daha ucuz ürün alabiliyorsunuz. Tabii ki benim alışveriş yaptığım yer gibi ürünleri eksik göndermiyorsa. Neydi eksik ürünümüz arkadaşlar? İlk başta kablomuzdu. Yaklaşık 21 metre yakın kablo sipariş vermiştim. 15 metrelik bir kablo göndermişti. 14 metreydi galiba. 5 metre eksikliğimiz vardı. Onu tamamlamış sağ olsun. Ondan sonra şöyle bir mikrodalga fırın motoru. Bu arada ayağı burkulmuş, kargodan mı acaba bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, mikrodalga fırınlarda kullanılan 220 voltla çalışan, tabii ki farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Daha sonraki projemde sizlere göstereceğim. Bu arada bu kullanılmış bir motor mu? Şöyle kanatları burada yamukluk var. Şurada yamukluk var. Kargoda mı yamulmuş bilmiyorum. 0 diye aldık ama 220 volt 240 voltta çalışan arkadaşlar 4 watt enerji tüketen bir motor. Bu motor genelde mikrodalga fırınların alt tabanını döndürmeye yarayan bir motordur. Ama dediğim gibi sizler bunu daha sonraki projemde de göstereceğim arkadaşlar. Farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Yani hayal gücünüze kalmış. Çünkü Dönme hızı yavaş bir motor. Tabii içindeki dişlerle bu sağlanmış ve 220 voltta çalışabilen bir motor özelliği var. Aslında Bosch diye satışa koymuştu satıcımız ama farklı bir marka olarak gelmiş. Yaklaşık 70 TL idi yanlış hatırlamıyorsam ürün bedeli. Tabii farklı sitelerde bu motorun fiyatına kadar yorumlara yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Araştırmadım. Yani fiyatları 3 aşağı 5 yukarı uygun fiyatlar arkadaşlar. Şimdi motor dışında bakalım. Daha eksik parçamız neydi? Bulaşık makinesi arkadaşlar. Contası. Bu conta sanki küçük geliyor. Daha doğrusu yani bizim makinamızın contasından daha küçük gibi göründü bana. Umarım küçük değildir. Vestel diye aldık arkadaşlar. Makinamızın markası Vestel'di. Bunu da Vestel diye aldık. Isıtıcıda kullanılan contadır arkadaşlar. Bu conta ne işe yarıyor? Motorun devri daim suyu yani ısıtıp tekrar makineye gönderme yolunu bağlantısını sağlayan, rezistansla aynı zamanda bulaşık makinesi bağlantısını sağlayan bir hortumdur arkadaşlar bu. Bu hortum zarar görmüştü. İdaretten bağladık ama ne olur ne olmaz diyerekten tekrardan sipariş verdik. Elimizin altında bulunsun. Bu da yaklaşık 30 küsuratlara mal oldu yanlış hatırlamıyorsam. Belki 35-30 küsuratlara mal oldu. Böyle bir conta arkadaşlar. Uyduramıyorsunuz. Çünkü sifon tarzı bir conta. Benimkimin şurasında delik oluşmuştu. O delik kısmına kadar kestim. Yine de sıvı contayla yapıştırmaya çalıştım. Şu an makine çalışıyor problemsiz ama ne olur ne olmaz diye elimizin altında bulunsun. Bunu da siparişini verdik. Bu da eksik gelmişti. Satıcımız bunu da eksik göndermişti. Ondan sonra arkadaşlar kablolarımız, evet. Kablomuzu göndermiş sağ olsun. Bu da ikinci kablomuz, motorumuz ve bulaşık makinesi contamız. Daha doğrusu hortumumuz. Ondan sonra koruyucu yağlayıcı sprey. Yine bunu hatalı göndermiş arkadaşlar. Yağlayıcı değil, pas sökücü yani. Hem yağlayıcı hem pas sökücü siparişimiz vardı. Maalesef koruyucu yağlayıcı sprey göndermiş. Oysa ki pas sökücü göndermesi gerekiyordu. Şöyle tarihine bakıyorum. Tarihi doğru mu acaba? Tarih falan geçme ihtimali var arkadaşlar bu tarz ürünlerin. Yalnız ürünü hatalı göndermiş. 26 2024, 6 ay 2024'ün 6. ayına kadar geçerli bir tarih. Tabii yağ bozulur mu bozulmaz mı onu bilmiyorum arkadaşlar ama dediğim gibi yine pas sökücü yerine yağlayıcı göndermiş arkadaşlar. Maalesef pas sökücümüzü göndermemiş. Normalde bu set hem yağlayıcı hem de iki set birlikte satılmakta. Hem de pas sökücü olarak satılmakta. Ama maalesef satıcımız yağlayıcı göndermiş. Yani yağlayıcı olarak ve pas sökücü olarak satışa koyduğu halde sadece yağlayıcı göndermiş. Ürünlerimiz başka var mı diye bakıyorum. Dübeller de yanlış gelmişti. Dübelleri göndermemiş. Roket dübel siparişimize normal dübel göndermişti. Maalesef onlarda da hata var. Yani şu an için kablolardan yana sıkıntı yok. Motordan yana da sıkıntı yok. Contamızdan da galiba ebat aynı diye. Çünkü ezberimde yok eski motorun contasının ebatı. Buna benzer bir sifonlu bir contaydı. Tabii ki ebat değişiyor mu değişmiyor mu Vestel bulaşık makinelerinde onu bilmiyorum. Biraz küçük geldi. Çünkü rezistansın üzerinde biraz daha kaba görünüyordu. Belki de rezistans olmadığı için gözüme küçük görünüyor. Ürünlerimiz göndermiş sağ olsun. Yalnız dediğim gibi roket dübellerimiz ve pas sökücümüz göndermemiş. Her ne kadar hatasını telafi etmeye çalışmışsa da işte bu tarz küçük hatalar yapabiliyorlar. Keşke biraz daha profesyonel çalışsalar aslında bu tek başına çalışan internet siteleri, alışveriş siteleri, yani kartelleşmemiş kendi çatısı altında ürünleri ucuza mal edip ucuza müşteriye gönderen bu tarz siteler keşke biraz daha dikkatli davransa. Yani hem zaman hem vakit hem nakit kaybı yaşanmaz. Hem kendileri kazanır hem de tüketici kazanır. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi kartelleşmiş, yani büyümüş bütün firmaları kendi çatısı altında toplayıp da komisyon karşılığında alışveriş yaptıran internet sitelerinden örnek olarak şöyle bir kablo arkadaşlar 30 TL'ye alamazsınız. 5 metre üzerinde bir kablodan bahsediyorum. 30 TL alamazsınız. 30 TL'ye normal komisyon ödemeden alabiliyorken kargo dahil tabii ki fiyatın içine dahil ettiğiniz zaman bu diğer sitelerden bunu almak imkansız. Neredeyse metresini 30 TL'ye satıyorlar. Az çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar 0.75 kalınlığında fiş arkadaşlar. Bu elektrik süpürgelerinde kullanılır ama başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Hazır başlıklı fişimiz. Ve bu da dediğim gibi projede kullanacağım. Mikrodalga fırında kullanılan taban motoru. Ve tabii ki bulaşık makinemiz içinde contamız. Ve sadece buradaki hatamız ne? Pas sökücü yerine yağlayıcı göndermiş. Orada artık isim hatası mı bilmiyorum. Biz pas sökücü ve yağlayıcı birlikte sipariş vermiştik. Sadece yağlayıcı mı elinde var? Yağlayıcı göndermiş. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. Şöyle kutumuzu tekrar bakıyoruz. Bir şey kalmış mı kalmamış. Ürünlerimiz sağ olsun eksikliği tamamlamış. Tek eksiklik Pas sökücümüz yok. Yani yağlayıcı göndermiş pas sökücü yerine. Ve dediğim gibi roket dübellerimiz vardı. Onları göndermemiş. Ürünlerin eksikliğini tamamlamış. Ve sağ olsun, teşekkür ediyorum. Mutlaka bu videoyu izliyorsa müşterisini hatırlamıştır, anımsamıştır. Sevgiyle kalın, dostça kalın arkadaşlar. Burada reklam tanıtım yapmak istemiyorum. Sadece buradaki amacım nedir? Yani kartelleşmiş sitelerden pahalı almak yerine daha ucuza kendi çatısı altında müşteriyi ucuza mutlu etmeye çalışan sitelerin de varlığından haberdar olmanızı istedim. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sizler de fikir görüşlerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Unutmayın, bu tarz videolar sizin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürmeye devam edecektir dostlar.